Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önemli detaylar, önemli gelişmeler var. Özellikle yurt dışı basınında bir bomba kanat forvet iddiası, işin içinde bir de dev takasın masada olduğu iddiası var. Birazdan bu detayı sizlere aktaracağım. Bunun dışında arkadaşlar 22 hakem daha profesyonel disiplin kuruluna sevk edildi, bahis oynadıkları gerekçesiyle. İbrahim Hacı Osmanoğlu'ndan Okan Buruk'a bir cevap var. Biliyorsunuz son günlerde Yasin Kol üzerinden, hakem Yasin Kol üzerinden bir Trabzonspor hesaplaşması. Yani Trabzonsporlu işte hakemler geliyor, Trabzonspor kullanıyor gibi bir takım işte maç berabere bitsin diye uğraşıyorlar diye bir takım biliyorsunuz açıklamalar yapılıyordu. Onunla ilgili İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bir açıklamasını da en azından sizlere aktaracağımızı ifade edelim. Videomuzun hemen başında hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor'da işler yolunda gidiyor. Çok şükür topladığımız puan itibariyle maçın belli bölümlerinde gösterdiğimiz bireysel anlamda gayret, mücadele azmiyle beraber Trabzonspor şu anda bana göre en çok konuşulan ve Trabzonspor en çok ilgi duyulan takım haline geldiğini sizlere söyleyelim. Taraftar nezdinde de arkadaşlar yeni yeni umutlar var. Yeni yeni umutların yeşerdiği bir dönemi yaşıyoruz ve hafta sonunda da kendi evimizde Beşiktaş'ta oynayacağız. Şimdi şunu söyleyeyim sizlere. Özellikle yorumcular Beşiktaş'ın değil de Trabzonspor'un favori olduğu şeklinde böyle bizi biraz rehavete sokacakları açıklamalar yapılıyor. Arkadaşlar bu tür maçlarda sonuç kestirmek çok zordur. Bakın iki tane önemli silahımız yok. Onuachu ve Pina gibi. Evet, Beşiktaş işler karışık. Sergen'in istifasını istiyor taraftarlar. Belki bu maç onun, biz yenersek inşallah son maçı olabilir. O bizi ilgilendirmiyor. Rakip takımın durumu bizi çok ilgilendirmiyor. Biz kendi işimize bakacağız. Ama bu masumane yorum yapanlar, işte Trabzonspor şöyle geliyor, şampiyonluğun en güçlü adayı diyenler aslında bizi sevdikleri için ya da Trabzonspor'un başarılı olmasını istedikleri için değil arkadaşlar. Bunlar biz Trabzonspor'a nasıl bir sekteye uğratırız, nasıl bu çıkışı engelleriz, onları nasıl bir rehavet ortamına sokarız. İnanın onların tek derdi düşüncesinin bu olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Şimdi gelelim. 22 hakem daha profesyonel disiplin kuruluna sevk edildi. Sayı 174'e çıktı arkadaşlar. Ve insan ister istemez şunu düşünmekten kendini alamıyor. Ya hiç mi bahis oynamayan hakem yok diye de düşünüyoruz arkadaşlar. Bu dalgalanmalar devam ediyor. Onu söyleyeyim sizlere. Teknik direktörler beklenirken 22 tane hakem daha profesyonel disiplin kuruluna sevk edildi. Bakalım onlarla ilgili nasıl bir karar verilecek. Biliyorsunuz bir kulüp başkanı, Galatasaray'ın bir oyuncusu tutuklandı. Bu işin sonu nereye varacak? Bir temizlik yapılıyor. Evet, güzel ama dediğim gibi arkadaşlar asıl beklenenler henüz tamamıyla gelmiş değil. Onu da buradan ifade etmekte fayda var. Bakalım önümüzdeki günlerde bu operasyon daha da genişleyecek mi yoksa sona mı yaklaşıldı? Bunu da hep birlikte göreceğimizi söyleyelim. Arkadaşlar biletler bugün satışa çıktı.
Beşiktaş maçına yoğun bir ilgi olacağını sizlere söyleyelim. En düşük bilet fiyatı 500 lira kale arkası. En yüksek bilet fiyatı da arkadaşlar VIP Platinum, o da 9000 lira olduğunu söyleyelim sizlere. İnşallah taraftarlarımız bütçeleri el verdiğince, bakın arkadaşlar, gücü olmayan, geçim sıkıntısı yaşayan, aldığı maaşla kıt kanaat geçinebilen taraftarlara bir lafımız yok. Ama şunu artık duymak istemiyorum ben. Fatih Hoca varsa ben gitmem. Bu ne oynuyor bu takım? Bu takımı mı gidip izleyeceğim ifadelerini artık duymamamız lazım. Topyekün tek yumruk olarak arkadaşlar takımımızın sonuna kadar yanında olmamız gerektiğinin altını bir kez daha çizelim. İnşallah dediğim gibi biletlere de yoğun bir ilginin olduğunu sizlere ifade etmiş olalım. Gelelim İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamalarına. Şimdi arkadaşlar İbrahim Hacıosmanoğlu tabii Okan Buruk'un bir açıklaması var. Ben de Trabzonluyum işte şudur budur. Yani sanki öyle bir algı yaratıyorlar ki arkadaşlar. Fenerbahçe Galatasaray maçı berabere bitsin diye Trabzonlu bir hakem gönderilmiş, bir ayar veriyor. Bakın bunlar çok çirkin açıklamalar. Yani bunların altını dolduramazsanız ki dolma şansı yok. Çok ayıp, ahlak dışı açıklamalar bunlar arkadaşlar. Yani bizim o kadar gücümüz varsa bugüne kadar yenen hakkımız arkadaşlar. Hakem puanları Gaziantep maçında Arda kardeşlerin yaptığı. Yani şunları bir hesaba koyacak olursak en çok canı yanmış takım kim? Bakın başkanımız Ertuğrul Doğan da diyor. Birinci sıra Trabzon, ikinci Beşiktaş. Büyük takımlar içerisinde en çok bizim canımız yandı. Madem bu kadar lobimiz güçlü, madem şampiyonlukta bu kadar bütün engelleri aşabiliyoruz. Arkadaşlar biz yıllarca niye bekledik? Neyin mücadelesini verdik? Bu kadar alnımızın teri çalınırken, bu kadar emek hırsızları varken biz ne için bağırdık? Ne için isyan ettik? Bunlara bir bakmak lazım ya. Biliyorsunuz bu tür açıklamalar vardı. İbrahim Hacıosmanoğlu şunu söylüyor. Yani özellikle Arda kardeşler üzerinden bir örnek verirken hani o pozisyon çok masum. Arda kardeşlerin bugün hakemliği bitti. Belki bir VAR hakemin hakemliği bitebilir arkadaşlar, onu söyleyeyim sizlere. Galatasaray maçının VAR hakeminin şeyi bitebilir çünkü açıklamalar sanki biraz onu gösteriyor. Önümüzdeki günlerde bir açıklama gelir federasyondan diye düşünüyoruz. Ve İbrahim Hacıosmanoğlu şunu söylüyor. Galatasaray Trabzonspor maçında diyor Zubkov'a diyor yapılan diyor bundan daha sert ve daha şeydi, ne faul çalındı ne kart çalındı. Yani konuşmaya başladığınız zaman bir bakacaksınız diğer maçlara ne olmuş ne bitmiş anlamında. Ama şunu söyleyeyim, İbrahim Hacıosmanoğlu'nu bakın yine takdir ediyorum bu davranışı da, örneklemesi. Ha belki bu biraz zaman geçtikten sonra bunu federasyon başkanının işte orada Zubkov'a yapılan hareket fauldü, işte ne kart çıktı ne şey yaptı. Bunu belki bugün değil o dönem konuşmuş olsa daha etki ve ses getirebilirdi. Ama en azından insanların şunu kabul etmesi lazım arkadaşlar. Bizim canımız çok yandı.
Türkiye Ligi'nde en fazla canı yanan, en fazla puanı çalınan, en fazla alın teri çalınan takım Trabzonspor. Arkadaşlar bu çok net. Ama birileri az kıpırdandığımız zaman arkadaşlar hemen harekete geçiyorlar. Vay efendim bu maç berabere bitsin diye Yasin Kol bilerek Trabzonlu bir federasyon başkanı tarafından buraya gönderildi. Maç berabere bitsin. Yani Fenerbahçe'nin o uzatmalarda attığı golü sanki Yasin Kol attı. Yasin Kol atmış gibi. Böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? Yani penaltı oldu da vermedi mi? Gol attı da vermedi mi? Yani o kadar saçma sapan, o kadar böyle mesnetsiz açıklamalar yapılıyor ki ya bazen diyorum ki ya biz futbolu ne noktaya getirdik? Futbol amacından uzaklaştı. İnsanların hafta sonu gidip takımlarına destek olup seyir zevki yüksek maçlarda aileleriyle beraber gidip keyif alacağı bir hafta sonu eğlencesinden çıktı arkadaşlar artık. İşte görüyorsunuz bahiste ne paralar dönüyor, neler var neler. Futbol amacından uzaklaştı. İnşallah bir an önce amacına döneriz arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Gelelim arkadaşlar transferle ilgili detaylara. Salih biliyorsunuz, Salih Özcan gündemde olan bir isim ama olur olmaz biraz zor bir transfer olduğunu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Beşiktaş'ta devrede, Galatasaray'ın da devreye girebileceği yönünde. Ümit Akdağ ilk kez benim buradan seslendirdiğim isim. O oyuncuyla alakalı stoperle ilgili olarak Alanyaspor'la temasa geçildiğini daha önce de söylemiştik. Gündemimizde olan bir isim. Dün sizlere bir isim daha aktardık arkadaşlar. Melik İbrahimoğlu, Avusturya ve Türk vatandaşı, aslen anne baba Trabzonlu arkadaşlar, onu söyleyeyim sizlere. 77 numara, belki Konya maçında hatırlarsınız, orta sahada görev yapan futbolcu. Konyaspor'la yine bu oyuncu için bir temasımız var. Yani yerli oyuncu sayısını arttırma anlamında ciddi bir gayretin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. İşte Ait Rennes Kulübü'nün 19 yaşındaki faslı stoperi de Trabzonspor'un gündeminde ve yeni bir iddia arkadaşlar. Onu söyleyeyim ki bomba gibi bir iddia, bana böyle çok şey gibi gelmedi. Çünkü birazdan rakamları size verince yani bir kulübün herhalde arkadaşlar kilidini, bir anahtarını vermeyeceğiz herhalde. Çok yüksek bir rakam telaffuz ediliyor. Onu bilmiyorum. Buradan mı haber gitti oraya ama burada ben öyle bir haber duymadım. Açık söyleyeyim. Yurt dışı basınında çıkan bir iddia var arkadaşlar. Bu iddiayı sizlerle paylaşacağız. Haberi yapan Estadio Deportivo kanalı ve Trabzonspor'un arkadaşlar Hassem Hasan'la ciddi anlamda ilgilendiği yönünde. Oyuncu aslen Mısırlı ama daha sonra Fransız vatandaşlığı almış. 23 yaşında sağ ve sol kanatta, iki kanatta da oynayabilme özelliğine sahip bir futbolcu olduğunu söyleyelim arkadaşlar. 23 yaşındaki oyuncu Oviedo, Real Oviedo takım. Hani öyle çok İspanya'nın çok önde gelen kulüplerinden değil, belki de çok az ismini duyduğumuz, hani orayı takip ettiğimizde maçları büyük takımlarla oynadığı zaman gündeme gelen bir isim olduğunu sizlere söyleyelim. Arkadaşlar iddia şu. Önce oyuncunun bir istatistik bilgilerini paylaşalım. 2027 yılında kontratı bitiyor. 1.75 boyunda. Bu sezon 15 maçta oynadı. Bir asisti var. Şimdi bir kanat forvet oyuncusunun 15 maçta bir tane asist yapması skor üretmek anlamında biraz sıkıntılı arkadaşlar. Hani genelde hani şimdi tabii hep Sörloth örneği verilir. Geldiğinde de golü yoktu. İşte biz Cornelius'u aldığımızda bir tane Parma'da golü vardı. Bu tür örnekler verilebilir arkadaşlar. Ben ona takılmıyorum. Hani oyuncu kötü demiyorum ama çok skor üreten bir oyuncu değil. 5 milyon euro arkadaşlar piyasa değeri var. 1,5 milyon euroya bu oyuncu Real Oviedo takımı tarafından transfer edilmiş. Daha önceki takımı da arkadaşlar Villarreal takımı olduğunu sizlere en azından ifade etmiş olalım. Şimdi Trabzonspor'un verdiği rakam 6 milyon euro. Artı 2 milyon bonus, artı Sikan. Arkadaşlar yani biz Sikan'ı 6'ya aldık. Hadi 6'ya verdiğimizi farz edelim. Kar etmeyelim. 6, 12, 14 milyon euroluk bir teklif Trabzonspor yapar mı? Yani geçen sene olsaydı Boga'yı alırdı herhalde Başkan Ertuğrul Doğan bu rakamlara çıkarsa. Bana biraz rakam uçuk geldi. Onu söyleyeyim. Hani oyuncuya piyasa yapma adına mı bu tür haberler yapılıyor? Haberin kaynağının nedir? Yani birinci kaynağı Estadio Deportivo mu bilmiyorum ama ben oradan aldım. Birçok arkadaşımız da oradan alıp kullandı. Hatta dün akşam gündeme gelen bir haberdi. Ben biliyorsunuz çok önemli bir detay transfer anlamında olmadı mı gece videosu pek çekmiyorum arkadaşlar. Hani akşam 7-8 en son videomuz o saatlerde genelde geliyor. Böyle bir iddia var. Hassem Hasan'la kanat forvet, Mısır asıllı Fransız oyuncu 23 yaşında Trabzonspor'un ciddi anlamda ilgilendiği ve kulübü Real Oviedo ile pazarlık masasına oturduğu, masanın içerisinde takas gündemde olduğu iddiası var. Sikan'ı veriyoruz. 6 milyon artı 2 de bonus, 8 de para veriyoruz. Bana göre çok büyük bir rakam. Hani arkadaşlar 6 milyon euroya geçen sene devre arasında aldığımız bir oyuncuyu bu kadar, bakın hep söyledim, takasa bir oyuncu gidiyorsa değerini bulamaz. Değerinin altına verirsiniz ama bu kadar rakamın da verileceğini zannetmiyorum. Ve daha önce de çok gündeme gelen bir isim değildi. Son dönemde böyle bir Trabzonspor'la ismi anıldı. Dediğim gibi rakam biraz uçuk geldi bana. Biraz araştırmaya nabzet bir haber durduğunu sizlere söyleyelim. Soruşturacağım, açıklayacağım, açıklama almaya çalışacağım arkadaşlar ama bana böyle hani takas artı 1-2 olsa gene anlarım. Derim ki ya Sikan'ı elden çıkaracağız, kontenjan. Kontenjan açmak için oyuncuyu resmen bedava veriyoruz arkadaşlar. Ya bu oyuncunun piyasası 5 milyon euro, 8 milyon para teklif edilmiş deniliyor. 6 artı 2 bir de Sikan'ı veriyoruz. Hani çok büyük rakam. Şu olsa Sikan artı 1 milyon, 2 milyon gene derim ki ya olabilir. Hani Sikan'ı hoca düşünmüyor. Bu oyuncu da hoca çok istiyor.
işte etkili bir oyuncu görüntüsündeki hoca bunu okey demiş. Bunu anlayabilirim. Ama 6 artı 2 bonus artı Sikan dev takas masadaysa biraz uçuk geldi bana rakam ama dediğim gibi araştırılacak bir haber gibi durduğunu sizlere söyleyelim arkadaşlar. Boca tarafında arkadaşlar temaslar sürüyor, onu söyleyeyim. Oyuncu geçen döneme göre ılımlı olduğunu sizlere söyledik. Trabzonspor'un tabii ki yurt dışında yine gündeminde olduğu, pazarlık halinde olduğu isimler de var arkadaşlar. Verschaeren'den Trabzonspor vazgeçmişti. Diğer bir isim Angulo zor, biraz geri çekildik. Şu an Trabzonspor Angulo için de Anderlecht kulübüyle pazarlık masasında değil. Sonra bir geri dönüş olur. Çok da satmaya razı değiller. Bizim yaptığımız iki teklif de arkadaşlar aslında olumsuz cevap aldık. İki teklifimiz reddedildi. Bir geri yaslanma var. Şu anda Avrupa piyasasında çok fazla 19-20 yaş bandında stoperler var. Kanat forvetler var. Sol bekler var. Onlarla ilgili olarak da ciddi bir yoğun bir temasın geçtiğini sizlere söyleyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.